Ağzı dolu anne.
<laughs> Farkındayım anneciğim.
1 ile 2 kaç eder?
Kaç eder?
21. 71.
1 ile 2.
1 ile 2 mi? Bir başta olduğu zaman 12.
Al oğlum.
Alıyorum. Meyvecik istiyor. Daha bir de yer kaldı değil mi?
Hı hı.
Yer kaldı kahvaltıya da değil mi? Senin yaptığın tostu yedim mi anne?
Afiyet olsun aşkım.
Keşke sucuklu yapsaydın. Ondan sonra yer. Ketçap da sıksaydın kaşarların içine. Olur muydu?
Bir dahakine öyle yaparız, olur mu?
Olur.
Ege, kucak dolusu öpücük atar mısın bana? Kucak dolusu ama. Seni çok seviyorum anneciğim.
Ben de seni seviyorum anneciğim. Yuva doydun mu? Doymamış anne. Olur. <laughs>